Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte George Flat ve George Flat temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş buldun Sasuke.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto. Arkadaşlar gördüğünüz gibi George Flat'ladık ve adam gelmiyor yine. Yani bok gibi şansım benim her zamanki gibi.
Aa M4.
Ama M4'ü aldım bugün. Çünkü adam gelmiyordu ve adam geldi. Adam da geldi Naruto. Vallahi bak bugün şansı iyi.
<laughs> M24 var.
Oy aldım, hepsini aldım Naruto. Nerede?
Aha, Mosinciymiş.
Olur kardeşim, o da uygundur. İyi, hemen oynayalım Naruto. Oynuyoruz arkadaşlar.
Bir de vuruyormuşum. He, bir de vuruyormuşum.
Bak işte boş yapıyor Naruto şimdi bak.
Bak ayıp ediyorsun ha. Hadi oyna.
Oynayalım kardeşim. Arkadaşlar adamlar bu taraftaydı. Aha burada. Birini aldım.
M7 var.
Öl be.
Öyle.
Naruto sil oyunu. Hayırlı olsun.
Oyun bozuk değilse ben de adam değilim bak.
He? Oyun bozuk aynen kardeşim. Kötü oynuyor sonra oyun bozuk. Zayıf oyuncu ya.
Hadi lan oradan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aha bu kilimi çalmasın lan bu. Ha iki kişiler kaldırmış arkadaşım, tamam. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Vur vur vur.
Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum.
Lan vursana. Yemin ederim bitti.
Lan lan öbürü nerede? 3 kill arkadaşlar.
Burada adam var.
Bekle.
Aa sağda da adam var. Bak.
Sen vurma, bitirme, hiçbir şey yapma.
Tamam. Sağda bana bakıyor.
Nerede?
Hangarda.
Tam gördüm. Yani çok az. Oynuyorum kardeşim. Oynuyorum. Nerede? Açık. Nerede kardeşim? Nereye kaçıyor? Arkadaşı da var biliyorum.
Hangarda biri daha var. Bu hangarda da var ha.
Biliyorum biliyorum, aynen işte onu diyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Şöyle bir 20 bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz.
Arkadan da bot.
Nereye kaçıyorsun be?
Aa bot değilmiş.
Ha başka adam da var. Ananı avradım, mermi kalmadı.
Atayım mı?
Mermi kalmadı.
Gel atayım. Gel atayım.
Oğlum oha baydım lan onu. At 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 at. Oha. Ha kilimi çalıyor şerefsiz. Aldın mı kilimi?
Aldım.
Baydım mı ben onu, bayamadım değil mi? Aynen.
Baydın oğlum, vurdun.
Yok soldakini diyorum.
Evet.
Baydım mı?
Vurdun vurdun.
Vurdum da ama baymadım.
Oğlum vurdun diyorum, öldürdün.
Ha kilimi çalıyor şerefsiz. Tamam oynuyor. Aa ölmüş lan.
Ben ne diyorum?
Oha 3 kill'den direkt 8 kill lan.
Ne?
3 kill vardı 8 oldu.
Bu arada bitirmedim ha, kilini çaldı.
He?
Kilini çaldı.
Çaldı mı?
Sen dedin ya bitirme mal.
Sen aldın. Ha burada adam.
Yo ben.
Lan burada da oyuncu var mı? Oha.
Aa.
Ne oluyor lan George? Lan adam gelmemiş, yerin altından mı çıktılar? Başlık hazır.
<laughs>
<laughs> Rakipler yerin altından çıktı. Vallahi bunu yapacağım Naruto, efsane. Gel gel bak, bu maç ölme güzel.
<laughs> Mal. <laughs>
Burada da adam var. Naruto tekne bıraktın beni ha orada.
Oğlum aracı getiriyorum, dur gitme dur.
Yo yo. Yo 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 yo. Baba nasıl geliyor şerefsiz ya, öldürecek beni. İki vurdu. Dur bakayım, iç içe bir girelim. Tamam. Oyna.
Can.
Ne yapıyorsun, oynasana.
Can bas.
Bak şuradaki evlere, tamam mı?
Gördüm.
Arkadaşlar like atmadıysanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. He.
Burada mı?
Ha buradaydı aynen.
Şu an.
Bilmiyorum şu an. Arkaya doğru kaçmış olabilir bence yani buradaydı.
Bir dakika.
Başka nereye gidebilir diye düşünürsek arkaya.
Bir de buraya bakalım, sonra işaret şey atmışlar.
Buraya kadar o gelemez bence buraya kadar. Aa buradaymış lan.
Gelemez oğlum buraya kadar. Nasıl gelemez kardeşim?
Ha kaçıyor. Aracı al sen. Kaçamazsın ama. Uy. Hadi go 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 Naruto. Buggy var burada.
Video başlığı. Rakip kaçmaya çalışırken vurdum.
<laughs> Yo yo bu olmaz. Ben başlığımı buldum, sen karışma Naruto. İşaret şeyine dal hemen.
Alıyorum.
Öyle yapacağım bu arada başta arkadaşlar, yani yanlış anlamayın. Ya öyle bir şey oldu zaten, gördünüz siz de yani. Adam gelmedi, sonra baktık yerin altından <laughs> çıktılar işte. <laughs> Öyle.
Aynen kardeşim aynen.
Aha adam. Aha. Bunun içindelermiş. Buradaydı lan adam.
Oğlum bak kaçıyor.
Biliyorum burada olduğunu.
Gel gel.
Bekle bir. Oyna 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 oyna. Dikkat et oğlum.
Şimdi drop burada.
Aa, büyük binada adam var galiba, dur.
Var mı?
Var. Var değil galiba. Aa burada adam var, burada adam var. Burada adam varmış oğlum.
Gidelim. Atladı.
Balkonda mı?
Yok.
Araç. Kaç yukarı kaç. Gelebilir misin? Hadi kaç.
Kaçıyorum. Kaçtım.
Gel gel. Enerjimi de basayım. Gitme gitme gitme.
Canaz burada.
Ya hasar verme sonra, hasar verme.
Canaz. Aa!
Ölecek daha salak.
Tamam.
Arkada.
Nerede?
Bot mu geldi ne?
Bot. Aracı al. Hazırlan kendine. Oyna.
Oğlum drop alanı lootlamadım.
14 kill. Lootla o zaman kardeşim.
AVM var, al.
Güzel arkadaşlar, işaret şeyine bastık yani.
AVM var.
Güzel kill aldık, alırım AVM'yi.
Al.
Ha çok iyi. Mermi de atmamış adam.
Bu tarafa gidiyorum da.
He?
Bu tarafa gidiyorum da kimse yoktur.
Sen bilirsin. Sola git istersen. Ha.
Sol neresi?
Bekle.
Al.
Yoksa tüm araçları Suri Klas mı yaptım? <laughs> Lan işaret yapmışlar Naruto.
Aha hem de iki tane ha.
İki tane, aynen güzel. Hemen oynayalım kardeşim. Tam kill bulamıyorduk.
Kafa atıyorum abi.
Aha arka. Oraya arka oyna. Şu tepede dikkat et, biraz sağda git. Ha. Oyuncu bu. Oyuncu ama kötü oyuncu. Güzel, git.
Burada da adam vardı.
Aşağıda da adam vardı. Burası. Aa gördüm. Solda.
Ben de sağdakini bot.
Tamam, sağdakine bir git hemen.
Önce
Sağdakine.
Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Anana avradını.
3 tane bot var. İçeride İçeride var, içeride var.
Vallahi ya bot yeri lan burası. Uy oraya da git, orada da adam var. Uy vallahi kill aldık.
Vur şunu.
Anana avradını. Go go go.
Lan mal.
Ben niye denedim ki, mermi gitti ya. Sıkıntı değil.
Malsın işte, yapacak bir şey yok.
Ha burada adam var sol. Tamam.
Tamam. Buz.
Çok iyi, 19 kill. Şuralarda da adam var. Güzel güzel, vallahi çok iyi kill bulduk.
Ay.
Lan dümdüz gitme. Ay yedi lan eşat. Oynuyorum bu oyunu ya.
Boostum yok.
Sargı sen mi basıyorsun? Tamam.
Boostum yok.
He?
Boost.
Atarım atarım gel.
At.
Attım hatta. Tamam geri çekil.
Bir daha var.
Var var çok var. Kilimi aldım.
Solda da bir tanesi.
Tamam.
Direkt bu duvarın arkasında.
He?
Direkt duvarın arkasında.
O tarafta da var bak. Refleks attım. Refleks attım ha.
Refleks zaten sasuke.
Tamam. Çok iyi kardeşim. Güzel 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 arkadaşlar, değil mi?
Çok iyisin.
Oynuyorum bu oyunu ya. 22 kill Naruto aracıyla hemen gidelim.
Alıyorum alıyorum gel.
İyi iyi iyi. Poçinki'den iyi ekmek çıktı ha. Bak 14 kill'den 12 kill. Yani kaç kill oluyor? 8 kill değil mi?
Mal. Pochinki'de 8 kill mi? Aynen.
Arkadaşlar bir şeyler aldık kill ama yanlış hesapladım ama sıkıntı değil. Hadi güzel kill aldık.
Doğru hesapladım mal.
Yemin et.
Evet.
14 kill vardı ama.
14 kill var, 22 kişi var şu an.
22 kilim var evet.
Tamam işte 6 2 8 mal mısın?
Ha, aynen arkadaşlar. Doğru hesaplamışım. Bilerek dedim zaten, ben biliyorum Naruto mal.
Ha, beni denemek için.
He?
Beni denemek için mi?
Aynen aynen, seni denemek için Naruto.
Anladım anladım.
Araç lan, araç araç araç.
Hani?
Planör mü ha? Abi gitme gitme fazla. Tamam tamam dur. Burada adam varmış.
Helal.
Hasar verme oğlum sen.
Vermedim, boş yapma ya.
Nerede kardeşim? İkilerdi bunlar.
Aynen.
Çekil. Bunun arkasında değil mi?
Burada.
Lan hayır hayır dur deneyeceğim. Uy, oynuyorum bu oyunu ya.
Yapıyorsun bu zıkkımı kardeşim.
Şey ver. İyi mermi değiştirmeyi. O işime yarayacak araçta benim.
Ya.
Çünkü tek silahım.
Ya nereden gördün? Nereden?
Yo'yu tam alacaktım, sen aldın oğlum. Tüm silahı da atma yani kardeşim. Enerji lazım var mı bunlarda?
Ya ne vardır abi.
Ha var, güzel.
Aha.
Ne?
Botçuk.
Nerede? Dur dur dur.
Mal. Mal!
Anlamadım. Oğlum scope bak şöyle vurmak istiyorum ben. Ah. Hayır ya. Oğlum adam bak.
Tamam.
Bak nasıl bak anladınız değil mi arkadaşlar? Tam vuruyorum duruyor botçuk ya. Hayırsız botçuk. Aa, adam araç araç araç.
Bak dedi. Gördüm.
Tepede araç. Oyna. Lan lan lan. Tamam. Bir dakika bir AVM deneyeceğim. Dolaş, yakın dolaş ya. Dolaşsana.
Tamam.
Aa, yakın dolaş.
Lan oğlum patlayacak. Tamam.
Efsane kötü kullanıyor Naruto.
Ya bırak ya, botsun. Bot bile değilsin.
Vallahi çok iyi kötü. Yani içeri gir içeri. Baydın mı sen de?
Yo ben baymadım.
Aa! Oğlum bak şöyle dümdüz fazla dönüyorsun. Çok yakın dönmen lazım kardeşim.
Sasuke. Görüyorum be.
Hatasını biliyor bak arkadaşlar.
Görüyorum be Sasuke. Gel dalalım.
Bekle. Tepe mi?
Evet.
Nereye atmışlarsa sıçtık bu arada.
Burada burada. Yatmış.
Diğeri de orada.
Tamam güzel.
Helal.
Mermi lazım, aşağıdakileri bitti mi efendim?
Sasuke. Kaç kilim var?
30.
30. Bu arada 40 kill yaparız ha.
Oğlum yapamayız ki.
Bende 1 kill var.
Bitti ki. Hakkına seni de sayarsak. O aşağıdakiler bitti mi? Killerim geldi mi bana? Oha 50 mermi lan abi.
Evet.
Oha!
Oh.
Lan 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 hayır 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 hayır.
Hayır.
Bitti, yapamadık. Yapamadık değil mi?
Yok.
Ama oha bak 80 mermi yapabilirdim şeyi bu arada.
Gördüm Sasuke.
Ama başlığımız hazır değil mi?
Gel araçla.
Ha araçla geliyorlar. Bekle. 38 kill alırsam da o da olur Naruto. Yani vurmana gerek yok. Bana söyleme hasar verin falan. Ay. Vurmana gerek yok diyorum. Al işte sıçtık.
Nasıl sıçtık?
Ne yapacağız?
Vuracağız oğlum, kilim var mı?
Bekle.
Tamam baydım ben de bir tane. Oynar mıyız?
Oyna oyna. Aha.
Oy!
Alacağım ben de.
Kit basıyorum.
Bırak bana bırak. Nerede?
Tam kit basıyorum ben. Önünde ya. Evet. Helal.
Bitti mi? Bitti. Güzel.
Bitti. Helal ke.
34 gün Naruto. Bak ki rekorum bitti. Sezon da değil ha.
<laughs> Ne?
Bekle bekle nerede? Aracı al sen. Bir yerden sıkıyorlar bana. Gördüm iki kişiler.
Bilmiyor mu?
8x'im olsa keşke.
Bende yok.
Al aracı gel.
Gel.
Şuradalar tamam mı? Lan sen nereden geldin? Ananı avradını. Oyna. Bir tane adam edineceğim.
Nerede?
Şunun arkasında. Bu taş, o büyük taş. Bak şura.
Tamam. Tamam tamam.
Ananı avradını. Oyna. Nisa açtık ha.
Kardeşim ben bunları salıyorum.
Oyna oyna. Çok kötüsün Naruto.
Vur.
O kız tutuyor ya. 37 kilo. Oy güzel. 38 kilo olacak. Çok iyi. Lan var ya bize sıkmıyor. Kızı tutuyor. Allah Allah. Tam bir Naruto 2 ya adamda.
Ne? Efendim? Ben de geçen 37 kill aldım. Daha 2 gün önce.
Ama senden fazla alacağım ben bir gün.
Sasuke kirbi leşi geç, ondan sonra rahat rahat konuşabilirsin.
Ha, onu da geçerim de geçmek istemiyorum işte. <laughs> Öyle sıkıntılar var.
Aynen. Aynen.
Ha, bitirmesin bu beni ya, 38 kill alayım.
Vurayım mı lan son kişi?
Yo yo yo.
Adamım çok iyi oyuncu ha.
He?
Çok iyi oyuncu. Bütün haritayı temizledi. Red Zone var ya.
Ha Red o tamam vururum ben ya. Bizde yani 37 kill Naruto adamı yiyor diyorsun da yani biz az değiliz.
Yani.
Bu taraftan ben bir şey gördüm bu arada.
Aa burada.
Nerede?
Aşağıda.
Köprü altı mı?
Aynen. Ses duydum.
Ha gördüm tamam. Red Zone. Hani Red Zone'du bu?
Aa Nursena. Niye vuruyorsun oğlum ya? Yok Nursena değilmiş lan.
Oğlum ne Nur seviyesi kardeşim.
Sadece
38 kill arkadaşlar. Çok iyi Naruto. Oğlum yoksa başlık değişti mi?
bir bakayım.
Senin kaç kill'in var?
Benim 1 39.
Oo 39 kill. Bak 40 kill yapabilirdik ha bak iyi arkadaşlar.
Yok mu ortalama 40 kill yazmamız?
<laughs> Yo bilmiyorum ben Naruto. Düşününüz arkadaşlar.
Kardeşim 1 kill var zaten.
Ama 40 kill az ya.
40 kill az mı?
Aynen.
Aynen. Aynen. Aynen Sasuke.
Ama iyi arkadaşlar bakayım KDM kaç oldu. Oy. Güzel.
Kaç oldu?
Arkadaşlar buradan da popülerlik atabilirsiniz. Bak şöyle ID'm. 530 32 45 314.
Ah ah kapat.
Ha. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Güzel videoydu. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni kanalımız açıklamada ve Naruto'nun da kanalı açıklamada. Sanki zorla konuşturuyorum ha.
Efendim?
Sanki zorla konuşturuyorum kardeşim.
<laughs>
Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Ben ne diyorum bilmiyorum. Siz anladınız zaten.
Kanalımı söyle lan. Kanalımı söyle, öldürürüm seni.
<laughs> Naruto'nun da kanalı açıklamada zaten arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Tamam abi. Tamam. Onu da söyledim. Başka ne kalmıştı? Ha, tamamdır arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.